Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan'ın mesajlarını AK Parti Grup Başkanvekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal'la değerlendireceğiz. Mahir Ünal, yirmi dört Canlı Yayın ekibinden Nagehan Akbulut'un konuğu. Ankara'ya dönelim. Ee, Sayın Ünal'ın açıklamalarını merak ediyoruz. Nagehan Akbulut, söz senin.
Beyza Hakan Kurban Bayramı sonrasında parlamento çalışmalarına başladı. Oldukça yoğun bir gündem var. Gündemin başlıklarına hemen geçmek isterim. Konuğumuz AK Parti Grup Başkanvekili Kahramanmaraş, aynı zamanda Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Ünal.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, oldukça yoğun bir gündemimiz var. İsterseniz önce meclisin kendi gündeminden başlayalım. Zira e, önümüzde bir iç tüzük toplantısı var. Aynı zamanda AK Parti grubu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda çıkarılan altmış maddenin e, parlamentoda yasama e, hayata geçebilmesi için yeniden bir adım atıyor. Grup e, Cumhuriyet Halk Partisi grubuna gidilecek. Anayasadan başlayalım isterim. Bu altmış madde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ise bir e, ön koşulu var. Tutuklu vekiller koşulunu masaya süreceği ifade ediliyor. Bu grup başkan vekilleri tarafından da dile getirildi. AK Parti buna nasıl bakar? Bir ön koşulla mı gidiyor? Bu görüşmeye yarın nasıl gidecek?
Evet. Şimdi öncelikle e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun e, kuruluş gayesi Türkiye ilk defa bir sivil, özgürlükçü yeni bir anayasaya kavuşması için e, ve bütün siyasi partilerin de üçer üye e, vermesiyle kurulan bir komisyon. Ve e, bu önemli bir ayrıntı olduğu için altını çizmek istiyorum. Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışmalarına başlamadan önce çalışma usul ve esaslarını belirleyen on beş maddelik bir yönetmelik yayınladı. Ve bu yönetmelik buradaki siyasi partilerin mutabakatıyla çıktı. Ve bu yönetmeliğin on birinci maddesi de bin dokuz yüz, pardon iki bin iki sonuna kadar komisyon çalışmalarını tamamlar diyor. Ve maalesef iki bin iki sonuna gelindiğinde komisyon e, çalışmalarını tamamlayamadı.
iki bin on iki.
Sonra Meclis Başkanımızın girişimiyle iki kez biliyorsunuz bu çalışmanın süresi uzatıldı. Ee, ve e, şu anda muha, ana muhalefet olsun, diğer e, muhalefet partileri olsun bu çalışmaların devam etmesi gerektiğini söylüyorlar. Biz de diyoruz ki evet, bu çalışmalar devam etsin. Fakat Türkiye'nin bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri gelen bir anayasa deneyimi zaten var. bin dokuz yüz seksen ikiden sonra Türkiye yoğun bir şekilde sivil anayasayı tartıştı, tartışıyor. Özgürlükçü sivil bir anayasanın nasıl olması gerektiği zaten biliniyor. Bunun dünya örnekleri var. Buna rağmen bu kadar sürede ancak altmış madde üzerinde bir mutabakat sağlanabildi. Önce biliyorsunuz kırk sekiz madde, daha sonra evet Cemil Çiçek Bey'in girişimleriyle bu geçtiğimiz yaz döneminde biraz hızlandı.
Yazın bir hızlanma gerçekleştirildi.
kırk sekiz madde altmış maddeye tamamlandı. Şimdi Sayın Başbakanımız dedi ki gelin bu kırk sekiz maddeyi o dönemde bir paket olarak çıkaralım.
E, önce e, Milliyetçi Hareket Partisi e, buna sıcak baktı, sonra e, kesinlikle e, buna karşıyız dedi.
Milliyetçi Hareket
E, B D P'nin zaten bu konudaki tavrı açık. E, C H P de bu konuda bir yeşil ışık yaktı, olabilir dedi. E, son e, Başbakanın son açıklamasından sonra.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Şimdi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun mutabakatla çıkardığı, yani dört siyasi partinin mutabakatla çıkardığı altmış madde üzerinde biz bir görüşme yapacağız. Yani bunun tekrardan müzakeresi olmaz ki, eğer bu altmış madde müzakere edilecekse bunun müzakere edileceği yer neresidir? Anayasa Uzlaşma Komisyonu'dur. O halde bizim Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşeceğimiz şey nedir? Bu maddeleri müzakere etmek değildir. Bu altmış maddeyi birlikte bir paket olarak çıkaracak mıyız, çıkaramayacak mıyız? Şimdi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun üzerinde anlaştığı altmış maddeye şunu da ekleyelim, bunu da koyalım, bunu da çıkaralım diyemeyiz.
Pazarlığa kapalı AK Parti bu bağlamda.
E şimdi hayır, zaten e, her konuda e, biz şunu yaparız ama şu koşulumuz var. Biz bunu yaparız ama şu şartla yaparız. Şu konuda şöyle bir... Şimdi biz e, siyaseti şart siyaset olarak yapmıyoruz ki. Biz siyaseti belli koşullara dayandırarak yapmıyoruz ki. Biz siyaset yaparken diyoruz ki burada milletin menfaati var mı yok mu? Buna bakıyoruz. Dolayısıyla biz çok net bir şey söylüyoruz burada. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun üzerinde anlaştığı altmış maddeyi bir paket olarak çıkarıyor muyuz, çıkarmıyor muyuz? Biz yarın e, Cumhuriyet Halk Partisi ile bunu konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi eğer derse ki evet biz bu altmış maddeyi beraberce çıkaralım ama diğer siyasi partilerle de görüşelim derse, diğer siyasi partilerle de oluşturulmuş bu mutabakat çerçevesinde görüşülür. Ama hatırlayın, çözüm sürecine ilişkin e, Haziran ayında Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki biz çözüm sürecinde elimizi taşın altına koyuyoruz, Toplumsal Mutabakat Komisyonu öneriyoruz.
Uzlaşma.
Bununla ilgili de bütün siyasi partilerle görüşeceğiz dedi. Bize geldiler.
On maddelik bir
Biz de evet on bir maddelik bir e, şeyle bize geldiler, öneri, öneriyle bize geldiler.
öneri.
Biz de onlara dedik ki başımız gözümüz üstüne, bu konuda biz sizinle her türlü çalışmaya hazırız. Dediler ki M H P ve B D P ile de bu konuda mutabakat sağlansın dediler. Dedik ki sağlansa da sağlanmasa da biz ana muhalefet partisiyle çalışmayı önemsiyoruz. Çünkü siyaset açısından ana muhalefet partisi ile iktidar partisinin Türkiye'nin siyaset üstü meselelerinde bir uzlaşma oluşturması, bir mutabakat oluşturması e, toplum açısından çok kıymetli ve değerli bir şeydir. Çok önemli bir şeydir. O yüzden e, Bu hem e, toplumsal kesimler arasında oluşan e, gerilimin e, giderilmesinde, toplumda e, mutabakat kültürünün, müzakere kültürünün gelişmesinde, e, ön yargıların kırılmasında, e, bunlar çok kıymetli şeyler.
Kabul edilirlik açısından.
O yüzden biz her zaman e, hem ana muhalefetle hem de diğer muhalefet partileriyle müzakerenin e, ve Türkiye'nin siyaset üstü meselelerinde mutabakat oluşturmanın e, çok kıymetli olduğuna inanıyoruz. Yarın da bu çerçevede görüşmemizi yapacağız.
Yani bu görüşmeyi önemsiyorsunuz ama ön şarta da bir bağlamda karşı gibi diyorsunuz.
E, kesinlikle önemsiyoruz. E, hayır, burada ön şart e, dediğim gibi biz bir komisyonun, yani Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun üzerinde mutabakat sağladığı devam ediyor.
Komisyon çalışmasına devam ediyor. Diyelim ki bu uzlaşma komisyonda sağlandı vekil dokunulmazlığı ile ilgili konu.
Şimdi Anayasa Uzlaşma Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda e, bir mutabakat sağlanırsa dört parti arasında ve ve Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda sağlanan e, bu mutabakata altmış birinci madde eklenirse bu altmış bir maddenin e, bir paket halinde çıkarılması konuşulur.
Tutuklu vekillere ilişkin. Evet.
Ama biz neyi konuşuyoruz bugün? Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda üzerinde mutabakat sağlanmış altmış maddenin bir paket halinde meclise getirilmesini konuşuyoruz. Dolayısıyla buna şunu koyalım, bunu çıkaralımı e, konuşmuyoruz. İş tüzük meselesine gelince yarın e, saat dokuz buçukta e, iş tüzük e, konusunda e, hatırlarsanız evet e, Meclis Başkanımız bir iş tüzük komisyonu oluşturmuştu.
Meclis Başkanı vereceği bir kahvaltı söz konusu olacak. Geçtiğimiz dönem içerisinde komisyon çalışmıştı.
E, çalışma yapılmıştı ama e, yirmi bir madde üzerinde bir e, uzlaşma sağlanamamıştı.
Uzlaşma sağlanamadı.
Ve e, Meclis Başkanımız da komisyonun çalışmalarına son verdiğini açıklamıştı. Daha sonra Meclis Başkanımız tekrardan bir girişimde bulundu. Dedi ki e, dört siyasi partinin grup başkan vekilleriyle tekrardan üzerinde uzlaşma sağlanamayan bu yirmi bir maddeyi görüşebilir miyiz? Dört siyasi parti dedi ki evet, tekrardan bunu görüşebiliriz. Yarın saat dokuz buçukta e, dört siyasi partiden birer tane grup başkan vekili, e, bizden e, Sayın e, Mustafa Elitaş, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, Engin Bey, e, B D P'den İdris Baluken ve M H P'den e, Sayın Yusuf Halaçoğlu'nun katılımıyla yarın bu yirmi bir madde üzerinde tekrardan bir e, değerlendirme toplantısı yapılacak.
Yusuf Halaçoğlu. Konsensüs arayışı olacak. Burada önemli bir şey daha var. Zira bu iş tüzük toplantısı öncesinde özellikle başörtülü milletvekillerinin genel kurula girip girmeyeceği de bu toplantıya endekslenmiş görünüyor.
Hı.
Kamuoyunda böyle bir algı da yaratıldı.
Hayır, bu toplantının başörtüsüyle bir ilgisi yok, söz konusu değil. Kaldı ki başörtüsü konusu siyasetin konusu olmamalıdır. Başörtüsü konusu bir siyasi partinin e, politika malzemesi değildir. Biz bir şeyin mücadelesini veriyoruz. Biz bu ülkede başı açık insanların da e, başlarını açma özgürlüklerini sonuna kadar savunuyoruz.
başı kapalı insanların da başlarını kapatma özgürlüklerini sonuna kadar savunuyoruz. Çünkü biz şunun yanındayız. Devletin görevi insanlara kılık, kıyafet, inanç, düşünce dikte etmek değildir. Devletin görevi insanların yaşam biçimlerini, insanların inançlarını, değerlerini güvence altına almaktır.
Güvence altına almak.
Devlet e, bir e, vatandaşına herhangi bir etnik kimliği, herhangi bir inancı, herhangi bir bakış açısını dayatamaz. Devlet soyut bir aygıttır, devlet rasyonel bir araçtır ve devletin görevi emniyettir, devletin görevi güvenliktir, devletin görevi özgürlükleri, temel hak ve özgürlükleri güvence altına almaktır. Ve bizim bu anayasadan kurtulmak istememizin temel sebeplerinden bir tanesi de darbe anayasaları vatandaşlara nasıl vatandaş olacaklarını dikte ediyor, ödev veriyor, görev veriyor. <clears throat> Vatandaşı tanımlıyor.
Ama anayasal sorun bir türlü çözülemiyor. Yani yeni anayasaya yola çıkıldı ama iki yıldır bir sonuç alınamadı.
İşte bizim bakın eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki temel ayrım bu. Ee, eski Türkiye'nin alışkanlıkları var, eski Türkiye'nin gündemi var ve birileri eski Türkiye'nin alışkanlıklarını, gündemini devam ettirmek istiyor. Biz de yeni bir Türkiye inşa etmeye çalışıyoruz. Özgürlükten yana, bireyin temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alan, siyaset kurumunun üstünde hiçbir vesayetin e, olmadığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, milletin egemenliğinin e, tecelli ettiği ve bütün sorunlarının çözüm merci olduğu bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. Şimdi geç, dün işte bir grup başkan vekili diyor ki efendim sivil vesayet. Şimdi sivil vesayet olmaz. Sivil vesayet dediğiniz şey halkın egemenliğidir. O vesayet değildir, hakimiyettir. Dolayısıyla bunların sivil vesayetten kastettikleri demokrasidir. Geçmişte demokrasinin üzerinde askerin, yargının ve belli kurumların vesayeti oluştuğunda ve geçmişte birileri demokrasiyi inkıtaya uğrattığında, birileri demokrasiyi rafa kaldırdığında sesi çıkmayanlar bugün on iki yılda sekiz tane seçim geçirmiş, her iki yılda bir seçime girmiş ve oyunu artırmış, arada iki tane referandum yapmış ve her seferinde milletin teveccühünü kazanmış bir siyasi partiye bunu söyleyebiliyorlar. O zaman şu, şunu söylüyorsunuz, söyle, söylersiniz. Ya o zaman siz demokrasi bilmiyorsunuz ya da güçlenmiş siyaset kurumunu, vesayetten kurtulmuş siyaset kurumunu siz sivil dikta zannediyorsunuz.
Kabul edemiyorsun.
Böyle bir e, durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla burada başörtüsüyle ilgili bu kişinin kendi tercihidir.
Peki bir vekilimiz bunu tercih etse, biliyorsunuz Kurban Bayramı'ydı, hac farizasını yerine getiren bayan vekillerimiz de var.
Evet.
Genel kurula girse buna bir engel var mı?
Hı hı. Buna şu anda ne meclis iç tüzüğüne göre bir engel var, ne de son e, kamuda e, evet e, kamuda e, bu yasağın kaldırılmasıyla e, kaldırıldıydı.
Evet, kaldırıldı. Yönetme, kıyafet yönetmeliğinin kaldırılmasının hemen ardından.
Dolayısıyla bununla ilgili herhangi bir engel yok. E, dolayısıyla eğer e, bir milletvekili e, kendi inançlarından dolayı, kendi hassasiyetlerinden dolayı e, başını e, örterse e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi onun e, bu özgürlüğünü güvence altına almaktır. Bu özgürlüğe karşı çıkmak değildir. Kişinin kendi inancıyla ilgili bir tercihini bir kişi bile olsa güvence altına almak için vardır bu meclis. Geçmişte olduğu gibi e, inancından dolayı kapanan birisine haddini bildirmek için değildir bu meclisin varlığının anlamı. Tam tersine bir kişi bile olsa o kişinin inancından kaynaklanan özgürlüğünü güvence altına almaktır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asli görevi.
Peki böyle bir şey bekleyelim mi? Sizin bilginiz dahilinde var mı?
Ben bunu bilemem. Yani dediğim gibi bunu e, bir e, partinin, bir siyasi partinin işte sen kapanacaksın, sen açılacaksın demesi zaten bizim mücadele ettiğimiz ve karşı çıktığımız bir e, <laughs> zaten biz buna yıllarda, yıllarca bununla mücadele ettik geçmişte.
Algı olur. Biz de bunu yapmış oluruz diyorsunuz. E, Mahir Bey, bugün siyasi partilerin grup başkan vekilleri konuştu. Sayın Erdoğan'ın konuşması vardı. Çarpıcı bölümler vardı. Özellikle MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı hedef alan açıklamaları değerlendirdi Sayın Başbakan. Siz e, bu açıklamalar, bu haberler için ne diyorsunuz?
Şimdi e, öncelikle Türkiye'nin bölgesinde e, etkisinin artmasıyla birlikte, e, Türkiye'nin etki alanının genişlemesiyle birlikte bu ne anlama geliyor? Bazı ülkelerinin de etki alanının daralması anlamına geliyor. Şimdi diyorlar ki Türkiye yalnızlaştı. Şimdi lütfen bölgeye bakalım. E,
Hemen bir şey daha söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bugün bir konuşması vardı. Ee, Sayın Başbakan'ın Orta Doğu'ya gidemez olduğunu iddia etti ve eli kanlı bir başbakandır dedi. Hani bu konsepte onu da alıp değerlendirirseniz.
şimdi bu hakikati e, tahrif edersiniz de e, hakikati e, bu kadar e, tahrif etmek artık insanların akıllarıyla e, oynamak gibi bir anlama geliyor. E, onu da, onu da açıklayacağım ama önce e, şunu doğru koymak gerekiyor. Fotoğrafın bütününe bakmak gerekiyor. Türkiye efendim sıfır sorun politikasıyla başladı, sırf sorun haline geldi Türkiye'nin dış politikası diyorlar. Şimdi biz ilk gün durduğumuz yerde duruyoruz. Biz değer temelli, insan temelli, düzen temelli bir dış politikada duruyoruz. Bugün Başbakanımız da açıkladı. Ama lütfen bakın, Suriye'de yüz on bin kişi katledilmiş.
Hamile kadınların karnındaki çocukların öldürülmesine dair bir paket sigarasına iddiaya giriliyor.
Karnındaki çocuk. İddiaya girilen.
Her iki dakikada bir çocuk öldürülüyor. Öbür taraftan Mısır'da bir darbe yapılmış. İnsanların iradesine müdahale yapılmış. İnsanların kendi iradeleriyle sandıkla seçtikleri bir yönetim alaşağı edilmiş. Kimin iradesiyle geldiği belli olmayan bir yönetim var. Buna darbe bile diyemeyen bir dünya var. Ve çevreye bir bakın, Irak'a bir bakın, Lübnan'a bir bakın, İsrail'in pozisyonuna bakın. Şimdi pozisyonu değişen Türkiye mi, bölge ülkeleri mi? Biz pozisyonumuzda duruyoruz. Biz değer temelli, insan temelli, düzen temelli dış politikamızda duruyoruz. Ve bunu yaparken de ee, tabii ki Başbakanımızla ilgili, Dışişleri Bakanımızla ilgili, Milli İstihbarat Teşkilatı e, Başkanımızla ilgili sürekli bir dezenformasyon yürütülüyor. Dün bu dezenformasyon yokken bugün neden bu dezenformasyon yapılıyor? Neden Tayyip Erdoğan hedefe konuyor? Neden e, Tayyip Erdoğan'ın önemli bir e, bürokratı hedefe konuluyor? Bunu bu millet irfanıyla çok iyi biliyor. Dolayısıyla bu konuda efendim şu şöyledir, bu böyledir diye açıklamalar yapmak milletin irfanındaki bunun karşılığını değiştirmiyor. iki bin ikiden bugüne kadar AK Parti'nin oylarının neden artarak devam ettiğini e, anlamaya çalışırken bu milletin irfanına bakmak gerekir, ferasetine bakmak gerekir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun eli kanlı ifadesine gelince kimin elinin kanlı olduğunu anlamak istiyorsanız ölümlere kimin suskun kaldığına bakmanız gerekir. Eğer orada çocuklar katledilirken, insanlar öldürülürken bir kez bile bu katliamları yapan diktatöre siz diktatör dememişseniz, bir kez bile onu kınamamışsanız, bir kez bile bu ölümlerle ilgili tek bir kelime etmemişseniz, üstüne üstlük gidip bu eli kanlı diktatörün elini sıkmışsanız o kan size bulaşmıştır, o kanın siz ortağısınız demektir. Şimdi buna ortak olan bir diktatörün katliamlarını kınamayan birisinin bu katliamlara karşı çıkan bölge e, ülkelerinin halklarının vicdanı haline gelmiş bir lidere eli kanlı dem, de, demesine ancak gülünür. Dolayısıyla kimin elinin kanlı olduğu, kimin neye ortak olduğu herkes tarafından biliniyor. Biz bölgede diktatörlerin yanında duramazdık. Biz bölgede halkların yanında duruyoruz. Biz eğer yalnızlık diktatörlerle beraber olmamaksa evet biz yalnızız. Ama biz halklarla beraber olduğumuz için eğer Suriye sokağında, Tunus'ta, Libya'da, Mısır sokağında Recep Tayyip Erdoğan varsa ve eğer bugün Körfez'den Suudi Arabistan'a kadar halkların kalplerinde, yüreklerinde, vicdanlarında Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her konuşma karşılık buluyorsa, Libya'da Tayyip Erdoğan bir günde Misrata, Bingazi, Trablus, Tacura dört tane şehirde miting yapabiliyorsa, Türkiye yalnız değil. Türkiye bölge halklarıyla beraber, ezilen halklarla beraber, Türkiye bölgede insan temelli, düzen temelli, değer temelli bir politika takip ediyor. Biz reel politiğin yanında değiliz. Eğer reel politik iki saatte bir çocuk öldürülmesine sessiz kalmaksa, reel politik darbeye darbe dememekse, biz reel politiğin yanında değiliz. Biz değer politiğin yanındayız. Biz değer temelli bir dış politikanın yanındayız.
Efendim, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal'la birlikte siyasetin sıcak başlıklarını tartıştık. Söz yeniden Beyza Hakan'da.
Teşekkür ediyoruz Nagehan'a. Sayın seyirciler, devam edeceğiz. Nagehan Akbulut'la konuğunun değerlendirmelerinden sonra C H P'deki Sarıgül çatlağı büyüyor. C H P